Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akıllı Güvercin Matuka adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Hazırlık sorularının cevapları en üstte verilmiştir. Dayanışma neden önemlidir? Okulda birlik ve beraberlikle yaptığınız bir işi anlatınız. Ee, bu yazdığımız örnek cevapları defterinize aktarabilirsiniz. Biz birinci etkinlikle devam edelim. Görselden hareketle dinlediğiniz metnin konusunu tahmin ediniz. Bir güvercinin başından geçenler anlatılıyor olabilir. Metni dinlerken hoşunuza giden cümleleri not alınız. Hoşunuza giden cümlelere göre bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Birinci etkinliğimiz, e, metni dinleme sırasında sorulan soruları cevaplayınız. Birinci soruya verdiğim cevap: adam çaylağı vurmak için girişimlere başladı. İkinci soru, tuzağa yakalanmış olabilirler. Üçüncü soru, ben sizi uyarmadım mı demiş olabilir. Dördüncü soru cevabı ise avcıya saldırma fikrini vermiş olabilir. Dördüncü etkinlikte ise bilmediğiniz kelimeleri yazmanız isteniyor. Umut, teşvik ve gayret kelimelerinin anlamını ve cümlelerini yazdık arkadaşlar. Siz de defterinize aktarabilirsiniz. Beşinci etkinlik ise metni ana hatlarıyla anlatınız. E, metni ana hatlarıyla arkadaşlar anlattık. Videonun bu bölümünü durdurup defterinize aktarabilirsiniz. Altıncı etkinlik, soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuzun cevabı: uzun uzun ağaçların, şırıl şırıl akan derelerin, binbir çeşit çiçekli ovaların, petek petek lezzet ören arıların bulunduğu güzel bir yerdir. İkinci sorumuz, ağacın altına bir tuzak hazırlayıp üzerine kuş yemi serpti. Üçüncü sorumuz, grup halinde kanat çırpmak. Metnin konusunu ve ana fikrini arkadaşlar yazdık. Siz de bizim yazdığımız gibi defterinize aktarabilirsiniz. Sekizinci etkinliğimiz, güvercinlerin davranışını tutarlı buluyor musunuz? Açıklayınız. Evet, tutarlı buluyorum. Kuşlar öncesinde açlığın verdiği sıkıntı ile Matuka'yı dinlemiyorlar. Dokuzuncu etkinliğimiz, birlikte hareket etmek bize neler kazandırır? Sınıfça konuşunuz. Birlikte hareket etmek bize başarı kazandırır. Bazı işler tek başına yapılamaz. İşin başarıyla sonuçlanması için birlikte hareket etmek gerekir. Bu başarı herkesin faydasına olur. Onuncu etkinlikte ise sırasıyla ünlem işareti, nokta, virgül, virgül, üç nokta, ünlem işareti konulması gerekmektedir. Barış Manço'nun mısralarını kendi yazı stilinize göre aşağıdaki boşluğa yazmanız gerekiyor. Gelecek ders hazırlık bölümünde ise bilim insanı neler yapar araştırınız. Türk bilim insanlarından birini tanıtan bir sunum hazırlayınız. Arkadaşlar, bilim insanının neler yaptığını araştırdık sizler için ve Aziz Sancar'ın hayatını yazdık. Siz de bizim yazdığımız gibi defterinize yazabilirsiniz bu bölümü. Sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve sınıftaki arkadaşlarınızla kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Sevgiler, saygılar dileriz. Hoşça kalın.